Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Ra'd suresi on üçüncü ayeti kerimeye geldik. Şimdi ayeti kerimenin manasını vermeden önce burada ayetle alakalı bir özellik var. Ee, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet ediliyor. Ee, Abdullah İbni Abbas buyuruyor ki e, gök gürüldemeye başladığı zaman ya da işte şimşek çakmaya başladığı zaman, yıldırım düşmeye başladığı zaman her kim diyor bu ayeti kerimeyi okursa, Ra'd suresi on üç, ee, biiznillah diyor o yıldırımın, şimşeğin ya da diyor gök gürültüsünün afetinden emin olur diyor. Yani çok demek ki tesirli bir ayet bu. Şimdi biz yıllar önce böyle yaz talebelerine kitap hediye ediyorduk. Yine ben bir kardeşimize, talebelerimizden birine bir dua kitabı hediye ettim. Dua kitabı hediye ettim. Şimdi bunlarla böyle yine bir gün bir pikniğe gittik. Tabii artık bilemeyeceğim ben, hava durumuna bakmadık mı hani öğleden sonra oldu, gök gürüldemeye başladı. O çocuk da maşallah yavrumuz o dua kitabını yanında getirmiş. Böyle iştahlı, meraklı birisi demek ki. Ondan sonra hemen dua kitabını çıkardı çantasından. Şimdi ben de bakıyorum ne yapacak diye. Çevirdi, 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 çevirdi. Okumuş da. Ondan sonra okudu. Orada bu ayeti kerime yazıyormuş. Ondan sonra okudu ayeti kerimeyi. Şimdi böyle biraz bekledi, bekledi. Şimdi ben biraz alttan alttan gözlemliyorum. Hocam dedi, durmadı dedi. Durmadı. Ne durmadı dedim? Gök gürültüsü dedi. Dedim niye duracak ki dedim. Hocam dedi siz dedi bana bir dua kitabı verdiniz. Burada yazıyor ki her kim bu ayeti kerimeyi gök gürüldemeye başladığı zaman, işte yıldırım düşmeye başladığı zaman, şimşek çakmaya başladığı zaman bu ayeti kerimeyi okursa işte yıldırımdan, gök gürültüsünden, ondan sonra şimşekten, bunların afetlerinden emin olur yazıyor burada. Ya ama hocam dedi gök gürültüsü bitmedi dedi, hala devam ediyor. Ya <laughs> o mübarek yavrumuz işte ondan sonra dedim bak çok güzel maşallah tebrik ederim. Onu da hemen aradı buldu orada okudu hemen. Kitabı da yanında getirmiş. Bak dedim orada gök gürültüsü durur demiyor.
Yani yıldırım durur demiyor. Gök gürültüsü devam eder. İşte diyelim ki yıldırım düşmeye devam eder ama Mevlamız ne buyurdu? Tabi Mevlamız demiyor bunu. Abdullah İbni Abbas rivayet ediyor. Ne buyurdu? Diyor ki onun afetinden emin olur. Şimdi sen bunu okudun. Biiznillah, yani bu gök gürültüsü, yıldırım, şimşek vesaire, ola ki herhangi bir şey olursa sen bunların afetinden emin olacaksın. Ra'd suresi on üçüncü ayeti kerime. Şimdi manasını okuyalım. Estaizu billah. Ve yusebbihu, tesbih eder. Tesbih eder. Neyi tesbih eder? Er-ra'du, gök gürültüsü. Ra'd gök gürültüsü demek. Gök gürültüsü tesbih eder. Nasıl? Bihamdihi, Allah'ı hamd ile. Şimdi tesbih kelimesi kıymetliler, tesbih tef'il babından değil mi? Sebbaha yusebbihu tesbih. Tesbih şu demek, Subhanallah demenin ismidir. Aslında biz yani tesbihe isim vermişiz. Hani ama tesbih neyin ismidir aslında? Subhanallah demenin ismidir. Tesbih. Peki şimdi ayet-i kerime ne diyor? Yusebbihur ra'du. Gök gürültüsü tesbih eder. Yani Subhanallah, Subhanallah der. Bir de ne dermiş? Ve bihamdihi. Bir de hamd edermiş. O zaman ne oldu? Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahi ve bihamdihi der diyor Mevlamız. Tabi nasıl der? Kendi lisanıyla der. Onu biz anlayamıyoruz. İşte Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime var. Mevlamız buyuruyor ki yeryüzünde ve gökyüzünde her ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Şimdi yani bunun izahı çok basit. Şimdi diyelim ki şu duvarın arkasında, çok uzak değil bakın, duvarın arkasında iki kişi konuşsa e biz duyamıyoruz. Yani bu kulağın duyduğu bir desibel var, bir ölçü var, standart var yani. Allah öyle yaratmış. E şimdi şu duvarın arkasındakini bile insan duyamıyorsa şayet, yani yerde yürüyen karıncanın zikrini nasıl duyacaksın sen? Tesbihini nasıl duyacağız yani? Yani bunun izahı basit. Şimdi Mevlamız da buyuruyor ki gök gürültüsü Subhanallahi ve bihamdihi diye diye Mevla'yı tesbih eder. Öyle yarattım diyor ben. Şimdi kıymetliler arkasından da şöyle geliyor. Vel melaiketü, melekler de tesbih eder min hifeti, Allah'ın heybetinden dolayı, Allah'ın azametinden dolayı, yüceliğinden dolayı melekler de tesbih eder. Şimdi tabii bir durup düşünüyoruz ister istemez. Bakın Mevlamız önce gök gürültüsünü söyledi, sonra da melekleri söyledi.
Allah Allah, acaba nasıl bir alaka var ki? Gök gürültüsü ve melekler Allah'ı tesbih eder. İşte burada aradaki alakayı bulmak için illa bir tefsirlere bakmak lazım. Yani çünkü insan bir düşünüyor, yani tamam arada mutlaka bir alaka olması lazım. Gök gürültüsünden sonra mesela Mevlamız yıldırım demedi, şimşek demedi, yağmur demedi, dolu demedi, kar demedi, değil mi? Yani ondan sonra bunları söylemedi de Mevlamız melekler dedi. Gök gürültüsü ve melekler. Demek ki arada bir alaka var. Şimdi işte bu Yahudiler gelmişler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ra'd nedir diye sormuşlar. İşte buradan baktığımız zaman tefsirlere daha iyi anlıyoruz. İşte kıymetli müminler, Ra'd Efendimiz izah ediyor. İşte gök gürültüsünden, yıldırımdan ve şimşekten sorumlu meleğin ismiymiş. Şimdi o zaman ne oldu? Yusebbihur ra'du bihamdihi. O Ra'd denilen melek Allah'ı hamd ve subhanallah ile tesbih eder. Bununla beraber diğer melekler de Allah'ı tesbih eder. Ha bak şimdi tam oturdu alaka. Değil mi? Alaka şimdi tam oturdu. He peki tabi Arapçada Ra'd gök gürültüsüne deniyor. İşte Efendimiz de orada izah ediyor aleyhissalatü vesselam. Diyor ki onun sesine, onun sesine de Ra'd denir diyor. Araplar zaten öyle kullanıyor. Ra'd diye kullanıyor. İşte onun sesi, o melek kıymetli müminler e, bulutları yönlendirmek için. Zaten bunun izahı da böyledir değil mi? Yani bugün işte fizik öyle izah ediyor. Ondan sonra fizik ilmi iki tane yağmur bulutu işte rüzgarın etkisiyle geldi mesela çarpıştı. İki tane yağmur bulutu çarpışınca işte o gök gürültüsü oluyor. Hani böyle basit bir anlatımla izah ediyorlar. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da anlatıyor. Diyor ki o Ra'd denilen melek bulutları diyor sevk eder. Bulutları sevk eder diyor. Bir yerden bir yere yağmur nerede yağacaksa, Allah nereyi tayin ettiyse bulutları diyor sevk eder. Hatta diyor bazen işte bir sürü bulut var. İşte o bulutları diyor bir araya toplar. O Ra'd adlı melek bir araya toplarken işte o bulutların çıkardığı sestir ya da meleğin çıkardığı sestir diyor Efendimiz. Meleğin çıkardığı sestir diyor. O gök gürültüsü. Bulutları bir araya toplarken. He, he şimdi o zaman bize ne düşüyor? Bakın o Ra'd adlı melek melekleri sevk ederken, estağfurullah, bulutları sevk ederken o gök gürültüsü çıkıyor. Tamam. O gök gürültüsü çıktığı zaman Mevlamız buyuruyor ki işte o gök gürültüsü tesbih eder diyor Allah'ı. Peki bunu duyan melekler de tesbih ediyor mu? Evet, ayet-i kerime diyor ki bunu duyan melekler de tesbih ediyor diyor. E, o zaman geriye kim kaldı? Geriye biz kaldık.
Demek ki işte gök gürüldediği zaman ya da şimşek çaktığı zaman, yıldırım böyle düştüğü zaman, hani bunları gördüğümüz zaman kıymetli müminler, yani mümkün mertebe işte kelime-i şehadet, salavat ya da bu ayeti kerime Ra'd suresi on üçüncü ayeti kerimeyi okuyabiliriz. Mevlamız dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Biraz daha var inşallah, önümüzdeki ders okumaya devam ederiz. El Fatiha. Amin.